Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta 3. bölüme devam ediyoruz. Geri bap bap bop. Haydi şarjım bitiyor, %13 oluyor. Haydi şarjım bitiyor. Şarja takmam lazım. Takayım bari. Şarjım kaç?
8.
Evet, şarja da taktık.
Ben ağaç kestim. Abi bana ağaç versene.
Neredesin sen?
Bana ağaç versene.
Olmaz, ev yapacağım şimdi.
Bana ağaç kesmeye gidiyorum.
Al şu crafting table oradan. Evet, sen koş ağaç kes. Ama demir bak o garip öbür ağaçlardan kesme, tamam mı? Normal bizim kestiğimiz ağaçlardan kes. İlk önce şu crafting ya da boş ver, ben alırım.
Sen kaptansın, sen yaparsın.
Lan çıkamıyorum. Demir kır şu crafting table'ı.
Tamam.
Demir crafting table'ı kır.
Aşağı indim.
Çabuk. Kır şunu, hiç hareket et.
Ya abi, bu ne istiyorsun beni? Hala da.
Lan çocuk kırdı hala. Ah, demirin şarjı bitiyor. Arkadaşlar demirin şarjı aleti doldurmuyor, bozuk. O yüzden yani demir oyundan <laughs> ayrılabilir. Ne bir hikaye. Ya şimdiden 2 dakika geçmiş. Hadi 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 iş başına. Abo çıkmışım, yeah. Yaşasın. Taşlardan kurtulsak mı? Öf, boş ver. 1, 2, 3, 4. Abo.
Ben gidip kendime tabak yapacağım.
Au! Bir tane koyamazken. Lan. Kaç blok oldu şimdiye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 11 blok yapalım. Yani 10 blok oluyor. Bir tanesinden zaten uzatıyoruz. 8, 9, 10, 11. Yeter mi ki bu büyüklük? Boşver ya. Yeter de artar. Demir.
Efendim.
Bitti.
Ne?
Boşver. Sen şey getir. Demir, bana bir baltan var mı?
Var.
Atman lazım, hemen bir şey yapacağım, geri vereceğim. Taş balta varsa taş balta at.
Yok.
O zaman tahta balta at.
Dur yapayım.
Dur. Ya da gerek kalmadı, ben yaptım.
Yaptım ben. Ama kendim kullanabilirim.
At.
Abi sen de kendin yaptın ya.
Yapmadım. Sen yapmışsın diye. Kendine de yap bir tane.
Taşım yetmiyor.
Bekle, ben sana şimdi vereceğim.
Onu yaparım. Kırdım bir. Abi gerek yok. Gerek yok.
Tamam. Hadi Demir. Kestin mi ağaç?
Evet.
At. Ne bekliyorsun o zaman?
Bir tane. Az.
Az kesmişsin. 1, 2, 3, 4, 5. Ya ağaç bitti Demir.
Hiçbir şey yaramadı bunu elime alman.
Ben fırın yapmakta meşgulüm.
Sen ağaç kesmekle meşgul oluyorsun. Orada bir şey var.
Ne?
Ha, mantarmış. Yanındaki mavi şey de suymuş.
Aa, mantar ağacı. Mantar çorbası yapmamışım.
Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ya da gelmedik ya. Biraz daha dursun video. Hoppila boppola. Hoppila hoppala hoppala.
Abi mantar çorbası yaptım.
Ha, 24 tane yaptık. Gel ya şunu da keseyim.
Ya.
Heh. Buradan yukarı çıkmak bir mesele. Evcağızımızın dağ başında olması kötü oldu. Neyse ben çıkayım yukarı. 8 dakika olmuş. Bir 10 dakika olsun bitireceğiz. Tamam mı Demir?
Tamam.
Abiciğim damat. Neyse. Şimdi kaç yapmışız biz burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Abu.
9. Abo. Canım gitmesin diye indim. 10. Demir taş var mı sende?
Var. 13.
He, o işimize yarar. At bakalım, bende 3 tane var. Da. He, atmışsın.
Koş ağaç kes. Ben de keseyim. Ha, bu yine o ağaçtan. Kesmem ben onu. Bu da mı? Git ya.
He. Normal ağaç.
Abo! Yemeğe ihtiyacım var.
Abi 3 kat.
Evet, saat 15:55. 15:55 dakika. Ay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolardan, işte paylaşılan videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.